Aktaracağımız bir eğitimin yerleşmesi gerekiyor. Ee, ben kendi şahsım adıma bir şey yapıyorum ama gerçekten önümüzde olağanüstü büyüklükte bir canavar var ve o canavarla boğuşmak zorundayız. Ee, işimiz çok. Ee, ben her gün yola çıktığımda sağa sola bakmamaya çalışıyorum. Çünkü gerçekten çok acıklı. Yani e, en temel sorun da çokuz. Milyarlarca insanız ve artık bence çocuk doğurmamamız gerekiyor. Biraz duralım gerçekten. E, çoğalmamamız gerekiyor. E, fareden daha beter olduk. Yemin ederim onlar bizden daha az ürüyor olabilirler. O yüzden e, üremeden ürememizi azaltıp, bilincimizi yükseltip, bütün bu tüketim toplumunun bakışını yeniden devşirip e, bambaşka bir yerden okumamız lazım. Yani yapmazsak zaten şu an bu dünya tek evimiz var. Bu dünyayı kaybettik. Bunun bilincinde değilsek zaten çok uzun sürmeyecek bu dünya üzerindeki varoluşumuz. İnsan ırkı için diyecekler ki aa bir, bir aptal bir ırk geldi, kendi çöplerinde boğuldular ve gittiler. İşte bunlar da böyle kötü kötü binalar bıraktılar, oraya da bu dünyayı yok ettiler diyecekler. Bizim arkamızdan konuşulacak olan o. Yani benim insan adına çok umudum yok ama bu çabaları çok destekliyorum. Ee, elimden geldiğince bilinç olarak, birey olarak sağıma soluma da bir şekilde vıdı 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 konuşmaya çalışıyorum. Bazen çok kötü oluyorsun. Dediği gibi çöpçü amcanın e, sinirlendiriyorlar vesaire ama e, yapabileceğimiz başka hiçbir şey yok. Eğer çocuklarımızı seviyorsak, eğer birazcık vicdanımız varsa, birazcık etik bir anlayışımız varsa çok duyarlı olmamız lazım. Çok duyarlı ve gerçekten tüketmeyi e, yeniden gözden geçirmemiz lazım. Ben yurt dışında yaşamış biriyim. E, sistem size bazı şeyleri de sunuyor. E, bu sistemi hayatın doğası gereği içeriye almamız lazım. Yani tek kullanım şeylerin, şampuanların tekrar doldurulabilir e, dükkanlara ihtiyacımız var. Yani ben mecburum gidip bir şampuan daha almaya. Hayır. Aynı sevdiğim bir şampuanı gidip tekrar doldurabilirim. Bu tip e, büyük storelar var dünyada. Amerika'da yaşadığım için biliyorum. Ben uzun yıllardır çöpü ayırıyorum. Çünkü mecbursun, orada çöpleri o şekilde ayırıp vermek zorundasın. Koca New York'u öyle organize etmişler mesela. Ben hani dışarısı çok iyi, biz çok titiz diye söylemiyorum. Bazı iyi örnekler var. En azından